Yunus'um koçum aslanım. Ne diyorsun, bizim doğru eksilenler kazanmış mıdır? Kim gelir yanımıza? Vallahi Emre'cim kim gelirse gelsin yemin ediyorum. Biri gelsin de iki yol muhabbet edelim, çok sıkıldım. Ben neyine yetmiyorum? Davar.
Bu baraka yakılacak Emre. Barakayı yakacağız.
Barakayı devirip mi yaksak yoksa barakanın üstünden mi yaksak? Ateşi yakmışken bir pilav patates yakıp sakinleşsek mi? Ne yapıyorsun lan zibidi?